Evet, geldik gebelikte ve kadın hastalıklarında doğru bilinen yanlışlar videomuzun part 2'sine. Yine çok tatlı, çok eğlenceli sorularımız var. Hemen birinci sorumla başlamak istiyorum. Gebe kalamayanı baş aşağıya sallamak doğru mudur? Gerçekten aldığım çok eğlenceli sorulardan biriydi. Kesinlikle gebe kalanı baş aşağıya sallamak doğru değil. Gebe kalamayanları aynı bir önceki videomda da söylediğim gibi bir seneyi geçtiği zaman korunmasız ilişki mutlaka bir jinekoloji doktoruna, eşinin de bir üroloji doktoruna muayene olması gerekli. Baş aşağı sallayarak ya da sağdan sola çevirerek ya da kafasını sağa sola çevirerek sallayarak gebe kalması maalesef ki mümkün olmuyor. İkinci sorumu hemen geçiyorum. Ananas, nar, maydanoz hamilelikte yenirse bebeğe zararı olur mu? Şöyle söyleyeyim. Gebeliğin ilk 3 ayında adaçayı haricinde bebeğe gebelik boyunca zararı olduğu kanıtlanmış herhangi bir sebze veya meyve yoktur. Bu nedenle hepsine oturup da bir oturuşta tabii ki 1 kilo nar yemediğiniz sürece, işte 3 bağ maydanozu bir seferde yemediğiniz sürece herhangi bir zararı olmayacaktır. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Süt korur mu? Aslında bu çok da aldığım bir soru. Bu hurafe içinde geçiyor diyemeyeceğim. Süt bir nevi evet korur ama etkin bir korunma yöntemi mutlaka kullanmamız lazım. Çünkü süt korur diye güvenerek hamile kalan belki binlerce hasta gördüm kadın doğum uzmanı hayatımda. O yüzden sütün koruyucu özelliği ancak belirli şartlarda, özellikle ilk 2 ay sık emzirme gibi durumlarda geçerli. Sütün koruduğuna güvenerek biz korunma yöntemlerimizi bırakmıyoruz. Mutlaka bir jinekoloji doktoruna korunmayla ilgili bilgi alıyoruz kırkımız çıktıktan sonra. Mide ekşimesi ve saç. Evet, en çok aldığım soru bu oldu. 2-3 tane aynı sorudan var. Şöyle söyleyeyim size, bunun hiçbir alakası yok. Çünkü aslına bakarsak bebeğin başı zaten aşağıya dönük. Yani ters olsa bebek, ki bu normal pozisyonu değil, ters olduğu halde bile bebeğin saçlı olması mide yanmasını arttırmıyor. Midemiz neden yanıyor? Gebelik boyunca büyüyen rahmimiz mideye baskı yapıyor. Böylece az az sık sık yemek yemezsek, özellikle bir anda yemek yersek midemiz çok doluyor. Midemiz çok dolduğu zaman da reflü dediğimiz içindeki içeriğin yukarıya doğru gelmesi ve rahatsız etmesi şeklinde şikayetler olabiliyor. Bunun bebeğin saçlı olmasıyla herhangi bir alakası yok.
Evet, bu çok güldüren bir soru oldu beni. Gebelikte acı tüketmeyin, bebeğin suyu acı oluyor muymuş? Hayır, kesinlikle böyle bir durum yok. Baharatlı yiyecekler evet midenizdeki reflüyü arttırabilir. Mide ve bağırsak problemlerine sebep olabilir ama bebeğin suyunu gerçekten acıtmıyor. İnanmıyoruz. Evet, adetliyken birlikte olunca hamile olursun. Bu da bana gerçekten ilk kez aldığım çok değişik bir soru oldu. Bir kere adetliyken birlikte olmak dinimizce de uygun olmayan, aslında dinimizce uygun olmamasının sebebi de sağlıklı olmayan bayan için bir durum. Tabii ki biz her zaman için hastalarımızın yumurtlama dönemini, yani adet bitiminden sonraki bir haftalık dönem, eğer normal bir adet döngüsüne sahipsek bizim yumurtlama dönemimiz. Bu dönemde ilişkiyi öneriyoruz. Adetliyken eğer birlikte olduysanız gebe kalacaksınız diye bir durum yok. Biz kadın sağlığı açısından da dinen de bunu uygun bulmuyoruz. Lohusanın mezarı 40 gün açık kalırmış hocam, doğru mu? Bu halk arasında şundan dolayı söylenmiş. Lohusalar evet enfeksiyonlara açıktırlar gerçekten. Her türlü enfeksiyona açıktırlar. Tabii ki bunun mezara açık kalma olayı eskiden anne ölümlerinin çok olduğu zamanlara dayanan bir cümle. Ama lohusaların gerçekten ilk 40 gün kendilerini enfeksiyonlara açık oldukları için korumaları, mümkünse dışarı çıkmamaları, soğuktan korunmaları, üşütmemeleri vesaire gerekli. Evet, son olarak da taşa oturma, soğuk su içme çocuğun olmaz sorusunu aldım. Bunu da şöyle söyleyeyim. Tabii ki üşütmemek, ayaklarımızı sıcak tutmak önemli ama taşla, soğuk suyla gebeliğin bir alakası yok. Evet, herkese sağlıklı günler diliyorum. Umarım bu videomuz da sizin için eğlenceli ve faydalı olmuştur. İyi günler, hoşça kalın.